Hoş geldiniz. Bugün bir videoda kısa bir şeyden bahsedeceğim. Bala giden arı nasıl olmalı diye. Benim arımın çıtaları bu şekilde. Hani bir bal kemeri vesaire bal diye bir durum yok. Göründüğü gibi. Ha, bu yavrusu güzel diye bunu gösterip bununla başlamak istedim. Diğer çıtaları da göstereceğim. Öyle bir hani bala girerken besleme yapıyoruz normalde. Şimdi bala girerken dediğim şey zamanı. Mart'ta, Nisan'da besleme yapıyoruz. Ben size o kadar beslediğimizden şey diyorsunuz ya, şeker olur diyorsunuz ya, bakın arada yiyecek balı kendisinin dahi yok. Bakın gördüğünüz gibi sıfır. Veyahut da başka bir çıta açalım. Doğal baldan kastımız işte tam olarak böyle bir durum. Verdiğimizin sadece arıya yettiğini gösteriyor. Bakın güzel bir yavru çıta. Aynı şekilde bal diye bir durum yok. Yeni yeni gördüğünüz gibi gözde de ışıl ışıl var. Çünkü o iyi çalışma var şu an. Bal geliyor. Onun çalışması. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir bal stoğu diye bir şey yok. Normalde bunu bir arıcı görse ilk diyecek elime arıların aç besle diyecek. Biz beslemiyoruz. Bal zamanı artık kendisi bulup kendisi getirmesi gerekiyor. Kraliçemiz de buradaymış. Gördüğünüz gibi çıta yine bomboş. Hiçbir şey yok. Aynı şekilde. Tam takır kuru bağır çıta. İkinci katımız, birinci katımız durumu daha kötü. Onu göstermek istemedim o yüzden. Son çıta, duvar çıtası. Normalde full bal olması gerekir. Full geçtim, damlası yok. Yani biz arılara besleme tabii yapıyoruz. Yapmayayım diyen yalan söyler ama yaptığımız beslemenin bazı zamanda hiçbir etkisi kalmıyor. Biz sadece arının karnını doyurmak için yapıyoruz beslemeyi. Doğa soğuk oluyor. Bir şey gelmiyor. Ondan kaynaklı oluyor. Ben şu an arıyı aşağı atmam lazım. Alt kata. Anayı nasıl kamerayı durdurayım ben bir. Anayı neden aşağı attım? Ana sürekli yukarı yumurtluyor. Aşağı yumurtayı azaltmış. Aşağı o yüzden meme dikmeye başlamış. Hiç aşağı inmediği için. O yüzden anayı aşağı attım. Burada memeler var. Görüyorsunuz ama onlar sahte. İçleri şöyle odaklayayım. İçleri bomboş. Hiçbir şey yok içlerinde. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaratacak durum değil. Bunu da koyalım. Buna bir çıta koyacağız. Şimdi katta da var 3 çıtamız. Onlar da aynı şekilde boş. Şuraya bir ham petek girebiliriz aslında. Çok güzel olur. Şu peteği buraya girmek. Ya da yavrulu bir çıtayı buraya koyabiliriz. O da mantıklı olur. Yani kısacası bahsetmek istediğim olay bu. Bala giden arımız. Normalde kuvvetli bir arı bu. 3 katlı bir arı diyelim. İkinci kat dolu. Üçüncü kattan da 3-4 çıta dolu. Devam ediyor örmeye. Arının bal durumu bu şekilde. Hani bal diye bir şey yok aslında arıda. Arı 3 gün dışarı çıkmasın hepsi açlıktan ölecek durumda.
Kısacası durum bu. Anlatacak bir şey yok. Ha, şu andan itibaren bal başladı. Şu havadaki uçuştan anlayabiliriz. Şu andan itibaren bal koymaya başlayacak artık. Kemer yapmaya başlayacaklar üstlere. O kemerlerden işte balın geldiğini anlıyoruz. Hani balı stoklamaya başladığını anlıyoruz. Karnının doyduğunu. Şu an karnı doymadığı için stok yapamıyor. Sadece kendi tüketebiliyor kendisi için. Diğer türlü çok gelmiş olsaydı yukarıya böyle kemer şeklinde bir bal atması gerekiyordu. Veyahut da duvar çıtaları, yani duvardan kastım son baktığımız çıta veyahut da şu baştaki çıta. Bunların ballı olması gerekiyordu ama maalesef balımız yok. Havalar sıkı gidiyordu. Biraz bal gelmiyordu. Daha doğrusu arı çıkmıyordu. Bundan sonra da çıkacaktır inşallah. Herkese hayırlı sezonlar.